AFAD olarak tüm birimlerinizle büyük bir mücadeleyi sürdürdünüz, sürdürüyorsunuz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün gerçekleştirilecek olan kabine toplantısı öncesinde AFAD görevlilerine seslendi.
Bu büyük felaketin başından itibaren AFAD olarak tüm birimlerinizle büyük bir mücadeleyi sürdürdünüz, sürdürüyorsunuz. Gece gündüz demeden devam eden bir mücadele. Tabii bu felaket hani asrın felaketi şeklinde de ifade ediliyor. Bu aslında çok çok mübalağalı bir ifade değil. Dünyadaki tüm deprem üzerinde söz sahibi olanlar, tüm deprem konusunda konuşacak sözü olanlar gerçekten bizdeki bu felaketi bu şekilde ifade ediyorlar. Tabii ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza şifalar diliyoruz. Ve bütünüyle bu mücadelemizi hep birlikte sonuna kadar vereceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AFAD görevlileriyle gerçekleştirdiği toplantıda yıkılan konutların bir yıl içerisinde yeniden inşa ve ihya edeceklerini söyledi.
Tabii büyük bir felaket, takip ediyoruz. Şimdi hedefimiz inşallah yani bir yıl içerisinde bizim bu konutları yeniden inşa ve ihya. Çünkü bütün vatandaşlarımın dolaştığım 10 ilde ilk söyledikleri şey konut. Benim evim ne olacak? İlk şeyleri bu. Biz de diyoruz ki daha önce Van'da, Bingöl'de, İzmir'de, Manavgat'ta, Muğla'da, sel afetlerinde, Kastamonu'da vesaire bütün buralarda nasıl kısa zamanda bunları inşa ve ihya ettiysek inşallah burada da aynısını gerçekleştireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Çünkü bu millet bu tür felaketlerin altından bugüne kadar nasıl kalktıysa bundan sonra da kalkar ve kalkacağız. Hiç endişemiz yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan son olarak AFAD görevlilerine güvendiğini vurgulayarak milletimizle beraber bunun üstesinden geleceğiz dedi.
Sizler işin şu anda AFAD'ın merkezinden takipçisi olarak, yönlendiricileri olarak milletimize vereceğiniz sinyallerle, morallerle inşallah milletimiz de AFAD'dan aldığı işaretlerle Allah'ın izniyle yarına güvenle bakacaktır. Endişemiz yok. Endişeniz olmasın. Biz size inanıyoruz. Size güveniyoruz ve inşallah bugüne kadar nasıl olduysa bundan sonra da benim milletimle beraber biz bunun üstesinden geleceğiz.